Çanta yolda.
Yapmayın. Önünüzde direkt beyler.
B'de düştü.
Güm.
Bir düşman
Backside var hala. Hala backside.
Çanta yolda.
Hamamda kanka. Hamam sağ.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son düşman kaldı.
Ha safe'deki adamı niye kaldırmıyorsun ki?
Patrick.
Seni bilmiyorlar.
Ciao.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Bu ne haber be?
Ultim hazır.
Helal lan.
Ulti ulti zorlama.
Bir düşman kaldı.
Aha çok iyi.
Hamam
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Hazırız.